Sesli Köşe. on altı Mart iki bin yirmi bir Birgün Gazetesi İbrahim Varlı. Dış politikadaki U dönüşü'nün nedenleri. Bayram değil, seyran değil. A K P neden rotayı değiştirdi? Yeni Osmanlıcılığın iflası. Dış politikadaki baş döndürücü gelişmeler dikkat çekici. Peş peşe gelen, yandaşların bahar havası olarak duyurduğu manevralar, içeride ve dışarıda yaşanan sıkışmanın çırpınışları. Bir kez daha şapkadan tavşan çıkarmayı uman, yönetme kapasitesini kaybeden iktidarın içerideki cilalı paketlere benzer dış açılımları on yıllık kesitte izlenen politikanın iflasının kabulü aynı zamanda. Bütün bölgenin istikrarsızlığa sürüklendiği Arap Baharı olayları onuncu yılını geride bırakırken yeni Osmanlıcı heveslerin her cephede hüsranla son bulması siyasal İslamcı yönetime mecburi U dönüşleri yaptırdı. Suriye'deki sıkışmışlık ve Libya'da oluşan yeni denklem maceracı politikaların raf ömrünün dolduğunun göstergeleri. Biden etkisi. A K P'nin bölgesel politikalardaki bütün bu U dönüşlerinde Biden yönetimindeki Amerikan emperyalizminin şekillenmeye başlayan Orta Doğu politikalarının etkisi yadsınamaz. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu politikasındaki değişim işaretleri bölgede taşları yerinden oynatırken aylardır Biden'dan gelecek telefonu bekleyen saray yönetimi, bizim bu ülkelerle çözülmeyecek sorunlarımız yok açıklamaları yaptığı Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Körfez ülkeleriyle temasa geçerek kurulmaya çalışan yeni bölgesel denklemde yer alma arayışında. Katar'ın cepheden kopması. Yeni Osmanlıcı iktidarın Orta Doğu'daki U dönüşünün gözden kaçan ayrıntısı Katar'da gizli. Mısır ve Körfez Arap ülkeleriyle yaşanan yumuşamanın belirleyici unsuru Ankara'nın sıkı ilişkide olduğu Katar'ın yaşadığı teslim bayrağını çekmesi oldu. Haziran iki bin on yedide Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri başta olmak üzere Körfez ülkeleri, Müslüman Kardeşler ve İran'la olan ilişkilerinden dolayı Katar'a yönelik ambargo başlattı. Katar'ın anlaşması sonrası Ocak ayında ambargo kaldırıldı. A K P ile birlikte İhvan'ın sponsorlarından olan Katar'ın A B D destekli Suudi Birleşik Arap Emirlikleri Mısır hattına yanaşması sonrası en büyük bölgesel partnerini kaybeden A K P iktidarına manevra yaptırdı. Katar Emirliği, Körfez ülkeleri ve İsrail'le barışınca A K P de dümeni indirdi. Özetle Katar yenilince A K P de yenildi. İhvancılığın ıskartaya çıkması. Siyasal İslamcılığın her türlüsü kaybetti. Bölgenin geleceğinde ılımlısından radikaline siyasal İslamcılığın her türlüsüne yer yok. IŞİD askeri olarak tedavülden kalktı. El Nusra ve türevi örgütler İdlib'e sıkışıp kaldı. Ilımlı olarak pazarlanan İhvan modeli de zemin kaybediyor. A K P'nin sık sık Türkiye'de ağırladığı İhvan'ın Tunus kolu Ennahda'nın lideri Raşid Gannuşi'nin Mayıs iki bin on altıdaki siyasal İslam'dan vazgeçiyoruz itirafı sonun başlangıcıydı. Yönetici zümrelerin dayatmalarına rağmen Orta Doğu Arap coğrafyasında dindarlık azalıyor. Halklar sekülerleşmek istiyor. Libya ve Doğu Akdeniz'deki yalnızlık.
Libya ve Doğu Akdeniz cephelerinde yalnızlara oynayan A K P hükümeti, oluşan yeni denklemler ışığında alan kapamak için ittifak yapısını genişletmek zorunda kaldı. Libya'da Birleşmiş Milletler öncülüğünde çatışan tarafların onayıyla kurulan geçici birlik hükümetinin ülkeyi yirmi dört Aralık'taki seçime götürecek olması sonrası Trablus'ta yeni bir denklem ortaya çıktı. Mısır inisiyatifi ele alırken Ankara'nın Kuzey Afrika sahasında mevcudiyetini sürdürmesi için yeni bir açılıma ihtiyacı vardı. Aynı şekilde Doğu Akdeniz enerji paylaşımı mücadelesinde de Mısır'la yapılacak bir uzlaşı, anlaşma yeni bir oyun kurulmasına yol açacaktı. Firavun Sisi'ye olan ihtiyaç. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu geçen haftaki Kahire açılımında sarf ettiği Mısır, Arap dünyasının beyni ve kalbidir sözleri bir gerçekliğin teslimiydi. Temmuz iki bin on üçteki Sisi'nin Müslüman Kardeşler iktidarına yönelik darbe sonrası ilişkilerin koparıldığı Mısır, Libya'dan Doğu Akdeniz'e bölgesel bütün sorunlarda kritik bir aktör. Diplomatik düzeyde başlayan temaslar Doğu Akdeniz'de yeni bir haritanın da oluşmasına vesile olacak. Yavaş yavaş görüşerek bir yol haritası belirlenecek olması, diplomatik düzeyde temasın başlaması bir ihtiyacın sonucu. Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.